Korece'de meslekle ilgili kelimeleri nasıl söyleyeceğimize bir bakalım ve bu sayede de bazı kişilerle ilgili kök hecelerimiz var. Bunları da birazcık tanıyalım. Örneğin sonseng kelimesi öğretmenlik mesleğiyle alakalı bir kelimedir. Biz bunu çoğunlukla sonsengnim olarak kullanıyoruz. Neden sonsengnim olarak kullanıyoruz? Çünkü öğretmenlik kutsal bir meslektir. Nim orada hanımefendi, beyefendi anlamında kullanıyor. Yani öğretmen hanım, öğretmen bey şeklinde bir alışılagelmiş bir hitap türümüz var bizim Korece'de kullanırken. O yüzden genelde sonseng yapısı nadir de olsa karşımıza yalın halde çıkabilecekken ağırlıklı olarak sonsengnim şeklinde karşımıza çıkar. Sonsengnim öğretmen demek. Hakseng öğrenci demek. Şimdi ikisinde dikkat ettiğimiz ortak bir hece var. O da ne? Seng. Seng hecesini, daha doğrusu kökünü biz gördüğümüz zaman bir kişiden bahsedildiğini hemen yakalamamız gerekiyor. Yani biz eğer ki kelimenin ne anlama geldiğini bilmiyorsak bile tenkle bitiyor olması onun bir kişiyle alakalı olabileceğini aklımıza getirtmeli. Hemen başka mesleklere geçiyorum. Biso. Çok fazla dizilerde karşınıza çıkıyorlar. Özellikle insanların soy ismiyle yanına hemen biso, işte kim biso şeklinde mesela çok sık karşımıza çıkan bir yapı. Biso sekreter ve yönetici asistanları için kullanılan bir kelime. Bir sonraki kelimeye geçiyorum. Kija. Muhabir de. Buradaki sonda gördüğümüz ca kökü bizdeki cc gibi bir anlamda karşımıza yine çok çıkacak. Yani işte kitap, kitapçı, çiçek, çiçekçi, ayakkabıcı mesela, hani ayakkabıyı tamir edene ne diyoruz? Ayakkabıcı, kişiye söylüyoruz bunu. Buna benzer bir şekilde ca yapısı da Korece'de ca ve sa yapısı bize kişileri belirten bir ek gibi karşımıza çıkıyor. Kija'da gördüğümüz gibi buna benzer başka yapılarda karşımıza çıkacak. Ama sıradan bir devam edelim. Karşımızda ne var? Kanosa. Yine bakın sa ile bitti. Böyle olmak zorunda mı? Değil. İstisnaları var, var mı? Elbette ki var ama kulağımıza birazcık su kaçsın istiyorum dediğim gibi. Mesela kanosa yapısını bilmiyorsun. Ne anlama geldiğini bilmiyorsun. Ama ilk defa duyduğunda orada sa var, bir, bir insandan bahsediyor olabilir deyip daha sözlüğe bakmadan yavaş yavaş kelimeleri duyduğunuzda tahmin etmeye başlarsanız bu birazcık puzzle çözmeye benzeyecek ve ilerleyen zamanlarda sözlüğe bakmadan bile yeni bir kelimeyi duyduğunuzda ne anlama geldiğini tanımlayabilecek hale geleceksiniz. Evet, ne demiştik? Kanosa, hemşire demek. Iysa, doktor demek. Yine sa ile bitti. Dikkatinizi çekiyorum. Iysa, doktor. Pyonosa, pyonosa, avukat. Yine sa ile bitti. Orada o bilimi yapan insan anlamına gelen bir şekilde karşımıza çıktı. Pyonosa, avukat.
경찰, polis. 경찰. Şimdi gelelim bir başka daha son ekimiz var. Won eki daha çok bir şirket çalışanı gibi karşımıza çıkan insanlarda, işte bir işletmelerde çalışan anlamında karşımıza çok sık çıkıyor ama başka yerlerde de karşımıza çıkabiliyor bu ek. Ee, şimdi bu ekle ilgili iki tane meslek grubumuza bakalım. 회사원. Hesa şirket demek. 회사원 şirket çalışanı demek. 은행원. 은행 banka demek. Banka da aslında bir nevi şirkettir. Bir firma sayılabilir. 은행 banka, 은행원 banka çalışanı yani bankacı demek. Burada da won yapısı karşımıza çıkıyor. Onun dışında yabancı kelimelerden alınanlar var. Mesela mühendis kelimesi. Engineer. Engineer mühendis demek. İngilizce'de engineer kelimesinden alınmış bir kelime. Son olarak bir kelime daha vereceğim. Kasu. Şarkıcı demek, şarkı söyleyen de. Aman dikkat edelim, beu ile karışmasın. Beu aktörler için kullanılan bir kelime. Biz şarkı söyleyenler için kasu kelimesini tercih ediyoruz. Evet, mesleklerle ilgili kelimelerimiz bu kadar.